Tekrardan merhaba. Mailsoftly YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün size e-maillerin spam'e düşmemesini sağlamak için aslında neler yapabiliriz? Yaklaşık 12 tane, daha doğrusu tam olarak 12 tane aslında sizlere öneride bulunuyor olacağız. Dolayısıyla bunlara hemen başlayalım. Birinci konu, hiçbir zaman e-mail satın almayın, e-mail listesi satın almamak. Niçin böyle söylüyoruz? Çünkü e-mail listesi aslında içerisinde e-mail spam aslında tuzakları barındırıyor olabilir. Aynı zamanda e-mailler gerçekten gerçek e-mailler olmayabilir. Dolayısıyla bunlardan dolayı eğer siz bu tarz bu tarz kontak listelerine mail atarsanız hem alan adınız hem de aslında aynı şekilde mail gönderdiğiniz IP adresiniz bundan olumsuz etkilenir. Dolayısıyla daha iyi bir hijyen sahibi olmamız gerekiyor aslında e-mail kontak listelerimizle alakalı. Bunu nasıl yapabiliriz? Formlarla bunu işte gerçekten bizi tanıyan, bizi gerçekten bizimle iletişime geçmiş olan kişileri aslında gene sahip olarak kontak listemizin temiz olması bu noktada önemli. İkinci aslında bu noktadaki konumuz e-maillerimizin otantike edilmesiyle alakalı. E-mail ayarlarımızda DMARC, SPF ve DKIM dediğimiz ayarlar var. Bu ayarları yapmamız gerekiyor. Bu şunu sağlıyor aslında, hem e-mail sağlayıcılara hem de internet sağlayıcılarına şunu söylüyor. Diyoruz ki bu domain adına sahip olan benim ve bu gönderilen e-mailler benim gerçekten benden geldi. Dolayısıyla bunu sağladığınız zaman sizin alan adınızı sizden sanki e-mail geliyor gibi olan aslında kötü kullanıcıların önüne geçmiş oluyorsunuz. Bu aynı zamanda internet servis sağlayıcılarına da veya e-mail servis sağlayıcılarına da şunu söylüyor. Evet tamam, bu gerçekten bu maili yollayan bu kişi, dolayısıyla ben daha çok bunu inbox'larda, yani spam'den ziyade gerçekten real inbox'larda tutabilirim diye düşünebiliyor. Ama tabii spam yapmamak şartıyla. Gene hani ilk baştaki gibi maillerimiz düzgün olacak, kontak listelerimiz düzgün olacak, mail içeriğimiz düzgün olacak ve aynı zamanda da ayarlarımızın olması, DMARC ayarlarımızın olması gerekiyor. Daha doğrusu email authentication ayarları diyebiliriz genel olarak. Üçüncü aslında bu noktadaki ipucu e-maillerin olabildiğince kişiselleştirilmesi konusu. Yani bir mail atıyoruz ve çok jenerik diyelim. Bunun yerine olabildiğince kişiselleştirilmiş mailler atarsak e-maillerin açılma ve tıklanma oranlarını arttırabiliriz. Bu gene sinyaller gönderiyor aslında. İyi sinyaller gönderiyor İnternet servis sağlayıcılarına ve e-mail servis sağlayıcılarına. Dolayısıyla bu bağlamda da reputasyonumuz artıyor diyebiliriz. Dördüncü aslında ipucu özellikle içerikle alakalı. Subject, yani konu başlığımızda ve içeriklerde böyle spamvari spam filtrelerini aslında aktive edecek kelimelerden, cümlelerden kaçınmak. Ne gibi? İşte hemen bizimle iletişime geçin ya da işte ücretsiz işte deneyin işte gibi. Bu tarz kelimeler Direkt aslında ya da işte kaçırılmayacak fırsat gibi. Bu tarz aslında kelimeler spam filtrelerini aslında tetikliyor. Radara yakalanıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bunlardan olabildiğince kaçınmak lazım. Daha ne diyelim, daha düşük tonda belki pazarlamamızı yapabiliriz. Beşinci ipucu, olabildiğince mobil aslında dostu tasarımlar yaratmak. Yani e-mail tasarımlarımızın, eğer biz diyelim ki bir e-bülten yolluyorsak bunun gerçekten formatının düzgün olması gerekiyor. Formatı düzgün olacak ki onu alan kişi okusun, biraz işte o noktada bir işte klik yapsın, işte linklere tıklasın. Dolayısıyla bu gene design, yani tasarım bu açıdan önemli. Altıncı aslında konu iyi bir reputasyona sahip olmamız. Yani e-mail gönderme aktivitelerimizin gerçekten sağlıklı olması. Bu ne demek? Gerçekten işte bizim sahip olduğumuz ve bizi tanıyan aslında insanlara mail atmak gibi. İşte onların gerçekten açacağı ve işte klikleyeceği şekilde aslında bir içerik oluşturmak gibi. Ve mesela diyelim ki e-mailleri atıyoruz. Diyelim ki 5 kere attık. Diyelim ki 2-3 ay içerisinde. Ve o e-maili açmıyor artık. Artık o kişiye aslında e-maili atmamak gibi aslında egzersizler gene bizim yani gönderici skorumuzu gene arttırıyor olacak. Yedinci ipucu, eğer yeni bir e-mail sağlayıcıdan yolluyorsak IP'lerimizi aslında ısındırmamız gerekiyor. Bu ne demek? Şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Diyelim ki yıllardır kullandığınız zaten bir alan adınız var. Ama yeni bir diyelim ki uygulamaya geçtiniz. Diyelim ki Mailsoftly'ye. Mailsoftly'den attığınız zaman mailleri hemen böyle diyelim ki 5000 kişilik ya da 10.000 kişilik listeniz var. Hemen 10.000 kişiye atmamak daha doğru. Yavaş yavaş ısındırmak gerekiyor. Ne demek bu? İşte günde belki işte 40-50 kişiye aslında mail atmak. Yavaş yavaş günlük aslında bunu aynı şekilde arttırmak güzel bir aslında practice. Bu bağlamda gene Mailsoftly'nin içerisinde zaten direkt otomatik e-mail aslında ısındırma şeyi var. Dolayısıyla manuel olarak bunu yapmanıza gerek yok. 5000 ya da 10.000 kişilik listeniz olsa bile bunu direkt otomatikman aslında bu IP'mi ısındır diyebiliyorsunuz. Biz otomatik olarak zaten onu o şekilde atıyoruz. 8. ipucu, net bir şekilde listeden çık linkinin aslında barındırılması. Bu çok çok kritik. Zaten yasal olarak da bunu yapmak zorundayız. Listeden çık linki mutlaka olmalı. Mailsoft'ta zaten bu otomatikman hani kaldırılamıyor, zorunlu zaten. 9. konu, çok fazla e-mail ile aslında boğmamamız aslında insanları. Olabildiğince e-maillerin ne diyelim teker teker yollanması, çok fazla sürekli bir şekilde aynı kişilere mail atılmaması. Neden? Çünkü gene bizi spam olarak işaretleyebilirler. 10. tip bu bağlamda e-maillerimizin aslında test edilmesi. Yani e-mailleri atmadan önce, yani biz listemizi atmadan önce olabildiğince Bakmalıyız. Formatı, işte farklı farklı uygulamalarda, Outlook'ta, Gmail'de ya da Yahoo'da düzgün gözüküyor mu? Bunlara bakmamız gerekiyor dolayısıyla. Ve hani düzgün bir şekilde olduğundan emin olduktan sonra maillerimizi yollayabiliriz. 11. Tipimiz, 11. aslında ipucumuz, özellikle ana domainlerimizle alakalı. Eğer ana domainlerimizle alakalı yanlışlıkla bile olsa reputasyonunuz bazen kötü etkilenebilir. Onun için belki subdomain kullanmak dediğimiz subdomain kullanımı gene değerlendirilebilir. Subdomain kullandığımız zaman da gene ana domaini etkiliyor. Ancak biraz daha koruma çemberinde aslında olmuş oluyoruz. 12. tipte, şimdi diyelim ki siz gönderdiniz. Sizden from kısmında, yani kimden geldiğiyle alakalı sizin kendi domaininiz var diyelim, alan adınız. Bunun reply to kısmında da gene aynı şekilde farklı bir domainde olmaması önemli olan nokta. Bazı uygulamalarda buna izin veriliyor aslında. Ama gene de sağlıklı olanı gene from kısmıyla, yani gönderenle kimden kısmıyla cevaplanacak, yanıtlanacak kişinin aynı alan adına sahip olması gene önemli noktalardan biri. Dolayısıyla bugün size 12 tane aslında niçin spamden korunmak için neler yapabiliriz? Bunları böyle ipuçlarını vermeye çalıştık. Eğer bu videodan değer aldıysanız lütfen Mailsoftly kanalımıza üye olun ve bu videomuzu da lütfen beğenin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.